Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bizim TYT Soru Bankası çıkıyor. Türkiye geneli turlar, bayilikler derken bir türlü şu videoyu çekemedim. Ama birkaç şey söyleyeceğim ve böyle birkaç video yapmak istiyorum. Çünkü tercih dönemi geliyor. Sizler de düşünüyorsunuz ne yapsam, mezuna mı kalsam ya da işte sınava tekrar mı hazırlansam, tercih nasıl yapmalıyım? Arkadaşlar özel üniversitelere bu yıl ben tercihim olarak öğrencilerin gitmesini net bir şekilde tavsiye etmem. Tabii ki bu maddiyatla çok ilişkili ama düşünsenize bir üniversitenin bir bölümüne %100 bursla gelen bir öğrenci, bir de barajlar kaldırıldı 300 binle gelen bir öğrenci ve bir de siz ücretli olarak gideceksiniz. Ne kadar? 280 bin lira, 170 bin lira, 5 yıl 1,5 milyon TL ki bu sadece okul masrafı, okuldaki masraflar derken bu okulda okuyanların arasındaki ekonomik dengeyi ne kadar bu arkadaşlar bakın ben bu yıl Bilkent Üniversitesi'ndeydim. Bilkent Üniversitesi'nde bu yıl iki memur düşünün. Anne baba beraber maaşlarından kenara koydukları paralarla bir şekilde Bilkent Üniversitesi'ne çocuklarını gönderebiliyorlardı. Bakalım bu yıl gönderebilirler mi? O yüzden ne olacak okulda, hani ben esprisini yapmıştım. İhracatçı çocukları bir de %100 burslu kazananlar özel üniversitelerde bunlar olacak diye. O yüzden ben bu sene çok zor görüyorum ve yani bir burslu öğrenci düşünün. Türkiye 700.sü, ya ben Bilkent'e mi gitmeliyim, ODTÜ'ye mi, Boğaziçi'ne mi? Kesinlikle devlet okuluna gitmelisin. Tavsiye. Kalabiliyorsanız ilinizdeki ve ilinize en yakın okulları tercih etmeniz bu sene tavsiye. İlla ben bu sene üniversiteye gideceğim diyenler için. İlinizdeki bir bölümle alakalı bir tercih yapacaksanız. Çünkü üniversiteyi okurken en azından arkadaşlar yani kalacak yer noktasındaki probleminizi, yemeğinizi çözmeniz çok daha değerli. Bu yıl çok zor bir yıl. Öğrenciler için inanılmaz zor olacak bir yıl. Kiralar, eve çıkma, bu ücretlerin hepsi ortada. Hocam ben kendimde bir enerji istiyordum. Yani bu sene de şartlar ortada. Ben mezuna mı kalsam? Ben bu sene arkadaşlar bu sınavı bir kez daha denemek mi? Yoksa bir başka ile gidip bir yıl ciddi bir çile çekmek mi? Eğer idealimize ulaşamadıysak. Yani hayaline ulaşamadın ama illa üniversiteye gideyim diye gidip çekeceğin çileyle belki bu sene sınava bir daha hazırlansan çekeceğin çile neredeyse aynı olacak. Yani o yüzden çok doğru tercihler yapmalısınız arkadaşlar. Ben bu sene devlet okullarının özelliklerini, ayrıntılarını, içeriklerini, akademisyenlerini, konumlarını, size sundukları imkanları çok iyi araştırmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü barajların da kaldırılmasıyla inanılmaz derecede bir uçurum olacak. Üzülüyorum gerçekten bunları söylerken ama bu sene tercihleri yaparken arkadaşlar birçok parametreyi, ekonomik olarak ihtiyaçlarınızı ne kadar karşılanabileceğini, ailenizin bu noktada ne kadar destek olacağını, gideceğiniz şehirde ne kadar bir ekonomiyle rahat bir öğrencilik hayatınız geçeceğini düşünmelisiniz. Çünkü örnek veriyorum, İstanbul'a gittiğiniz zaman oradaki kültür sanatı tüketmeniz gerekir. Ancak bununla alakalı imkanlar ne ölçüde? Oradaki öğrenci kartından tutun da oradaki aktivitelerin ücretlerine kadar onları tüketmedikten sonra arada da çok bir fark değil mi? Aslında olmuyor da diyebiliriz. O yüzden arkadaşlar ne yapıp ne edip çok iyi ve tutarlı düşüncelerle tercihlerinizi yapmalısınız. Bu yıl gerçekten mantıksal kararlar bizim için daha önemli olacak. Yani ben şimdi öğrenci arkadaşlara 3 seçenek sunuyorum. 1. Kendinde o enerjiyi buluyorsan ve istediğin yer olmadıysa ve istediğin yere yaklaşma niyetindeysen bence sınava hazırlanmalısın. Yok ben 200 bininci oldum. Bizim şehrimizde işte 170 binle kapatan bir bölüm var. İşte bir başka şehre gitmek istiyorum. Bence şehrinde kalman her türlü senin daha mutlu, daha huzurlu bir sezon geçireceğin anlamına gelir. Belki sonra geçiş yaparsın. Belki 2 yıl sonra tekrar sınava hazırlanırsın ama arkadaşlar ciddi bir ekonomik problem olduğu için öğrenciler için özel üniversiteler çok dezavantaj. Yani özel, bakın telefon bile dayanamadı. Telefon bile dayanamadı. Yıktı geçti ortalığı. Yani özel üniversitelerde arkadaşlar ekonomik olarak çok zorlanacağız. Yani %50 bursla gitsek işte yani emin olun belki bak bu yıl Bilkent'te ailesi aylık 3000 lira gönderilebilen bir öğrenci çok rahat bir hayat geçiriyordu 3000 lirayla. Ama bugün geçinebilir misiniz 3000 lirayla, bir soru işareti. Okulun yurt ücreti, yemek ücretlerine, fiyatlarına bir bakın yani. Fiyatlar nerelere geldi. O yüzden benim tavsiyem arkadaşlar, ilinizde kalıyoruz illa yani hocam ben bu sene üniversiteye gideceğim. İlin ve sana yakın olan şehirler, eğer hedefinden uzaktaysan, eğer gerçekten ya bu arada kazandıysan yani bir şekilde okursun. Bu öğrencilik yapılır yani. Hocam ben işte Hacettepe Tıp istiyorum, kazandım. Tabii ki geleceksin. Onda bir problem yok. Ben sadece özel üniversiteye gitmeli miyiz hocam? Ücretli bir şekilde hani ben puanımı tutturamadım. Bence gitmemelisiniz arkadaşlar. Ben olsam gerçekten bir sene daha sınava hazırlanırım. Çünkü bu sefer de İngilizce hazırlık var. Gerçek o da sınava hazırlanmak gibi yoğun bir sene. Yani o İngilizce hazırlığa örnek veriyorum yani X özel üniversitesinde birinci yıl ücreti 250 bin liraysa İngilizce hazırlık göreceksiniz. 250 bin lira İngilizce hazırlığa verilir mi? Soru işareti. Gerçekten ya ben ne bileyim bir İngilizce kursuna gider bir de tekrar sınava hazırlanırım. Hani yani bilmiyorum arkadaşlar, bu düşüncelerimi ifade etmek istedim. Yani ben bu sene özel üniversiteleri kimseye tavsiye edemiyorum. Ekonomi ortada, ekonomik kopuş ortada. Öğrencilerin mezuna kalması noktasında da gerçekten kendinde o gücü hissedenlere de gönül rahatlığıyla kalabilirler diyorum. Hayallerine ulaşma noktasında. Yok hocam ben zaten 170 bin, 180 bin, 150 bin yaptım. O zaman kendi ilinde kalman emin ol seni daha mutlu edecek. Bunun üstüne hayatın başka etaplarında koyarız. Yani her zaman günün şartlarına göre hareket etmek gerekiyor. Çok zor bir öğrencilik hayatı geçirecek. Evden illa uzaklaşacaksak ama biz burada neyi tüketeceğiz, neyin karşılığını alacağız? İstediğimiz kitapları dahi alıp okuma noktasında belki zorluk çekeceğimiz bir yıl. Bu ortadayken bunları değerlendirmeniz gerekiyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Özel üniversitelerde bu sene hayat zor olacak. Üzgünüm, bunları söylemek istemezdim. Şu an Bilkent'te çok kaliteli bir eğitim olduğunu savunan biri olarak bunu söylüyorum. Ama şartlar da ortada. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hangi konuda video çekmemi istiyorsanız yoruma yazarsanız ben de çekerim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.